Ama açıkçası ben de bu geleneğe inanıyorum.
Kusura bakma. Ama ben inanmıyorum.
Bir şey söyler misiniz? Tamam o zaman. Eğer bu bir gelenekse sadece benim için değil. Herkes için geçerli değil mi? O zaman kızınız da bebeğini doğurmak için sizin evinize gelecek. Eğer öyleyse ben de kızımı kendi evime götürürüm. Söyleyin muhtar, siz bizim liderimizsiniz. Hepimiz sizin emirlerinizi bekliyoruz.
Bayım siz...
Hey! Sus! Ağzını açma. Muhtar ben miyim, sen misin? Herkes muhtar Kulvant Kaur Dilo'nun kararına uyacak. Ramlal'ın kızı ilk bebeğini annesinin evinde doğuracak. Ve benim kızım Meher, o da ilk çocuğunu annesinin evinde doğuracak. Yani benim evimde.
Meher hiçbir yere gitmeyecek. Burada kalacak. Ayrıca Choti Sarrdaarni bebeğini Choti Sarrdaarni hastanesinde doğuracak. Evet Meher, sen ne diyorsun?
Tilokçant doğru söylüyor. Kız çocukları ilk bebeklerini annelerinin evinde doğurmalı. Bu gelenek ezelden beri devam ediyor ve sonsuza kadar devam edecek. Ramlal, sen masrafları düşünme. Kızımın adına bir hastane var. Choti Sarrdaarni Hastanesi. Oraya gidebilirsiniz. Sizin için mektup yazarım. Hiç merak etme. Hadi git.
Çok çok teşekkür ederim muhtar.
Her zamanki gibi yine doğru kararı verdiniz. Teşekkürler muhtar. Muhtar Kulvant Kaur Dilon!
Yaşasın!
Muhtar Kulvant Kaur Dilon!
Yaşasın!
Muhtar Kulvant Kaur Dilon!
Yaşasın!
Evet Meher, sen ne diyorsun?
Sana tamamen katılıyorum.
Her şey normal görünüyor ama yine de birkaç tane ilaç yazacağım. Bundan daha fazla kalsiyum tüket olur mu? Ayrıca daha fazla da yeşil sebze tüket. Protein olarak mercimek ve elbette beyaz peynir ya da soya tüket.
Sarabjit sen burada ne yapıyorsun? Sana yalnız geleceğim demiştim.
Ben...
Şey ne? Şey ne?
Çok tatlı. Meher, çok şanslısın. Kocan çok önemli toplantısını bırakıp buraya kadar seni görmeye geldi. Biliyor musun, çoğu eş zamanı olmasına rağmen bir bahane bulup gelmiyor bile.
Söyleyin ona doktor. Nasıl gelmeyeyim ki? Hafızası çok zayıf. Siz 10 şey söyleseniz 5 tanesini unutuyor. O yüzden her şeyi not aldım. <laughs> Onunla ilgilendiğim için azar yiyorum. Söyleyin lütfen. Hata bende mi yoksa onda mı?
Çok haklısınız.
O zaman lütfen söyleyin, özür dilesin.
Meher, özür dile hadi.
Hayır doktor. Özür dileyemem. Bana özür dileme dendi.
Kim dedi?
Maine Pyar Kiya.
Kim?
Maine Pyar Kiya filmindeki Salman. Özür yok. Teşekkür yok.
Maine Pyar Kiya filminde Salman Khan bize ne öğretti? Arkadaşlıkta özür yok, teşekkür yok.
İkiniz de çok tatlısınız. <laughs>
Aa, tamam muhtarcığım. Geleceğim. Aa, ama lütfen mükellef bir sofra ve kaliteli yiyecekler hazırlayın. Son seferki gibi sadece kızartma ve samosa olmasın lütfen.
Oo Bayan Dolly, sen hiç merak etme. Senin için çeşit çeşit yiyecekler hazırlayacağım. Göreceksin, çok hoşuna gidecek.
<laughs> Tamam o zaman görüşürüz, güle güle.
Tamam, güle güle. Harika harika. Oo, oo, Dolly kabul etti. Buraya geliyor.
Anne, sen ne yaparsan yap. Meher'in buraya kalmaya geleceğini hiç sanmıyorum.
Anne, böyle bir ihtimal yok.
Yengem ve abim doğru söylüyor anne.
Sus! Hepiniz susun! Kulvant Kaur konuşurken kimse ne karşıma geçip ukalalık edebilir ne de konuşabilir. Bu evde sadece benim sözüm geçer. Evet. Doğru. Anne kız aramızda sorunlar olabilir. Ama bu Meher'in beni hayatından tamamen çıkaracağı anlamına gelmez.
Baksanıza. Annem Meher'i çok seviyor.
Annemin davranışlarını gerçekten hiç anlamıyorum. Yani bazen mutluluğumuz için canını bile verirmiş gibi geliyor ama bazen kendi mutluluğu için bizi öldürecekmiş gibi geliyor.
Bir düşüneyim. Meher neden böyle bir şey yapmak isteyebilir? Bu benim için prestij meselesi. Seçimler yaklaşıyor. Köydeki herkesin gözü benim üzerimde. Hepsi de muhtar Kulvant Kaur'un kızı ilk çocuğunu anne evinde mi doğuracak diye merak ediyor. Eğer Meher buraya gelmezse oyları kaybedeceğim. Bunun olmasına kesinlikle izin veremem. Meher buraya gelmek zorunda kalacak. Bunu başarmak için ne gerekiyorsa yapacağım. Oylarımı öyle kolay kolay kaybetmeyeceğim.
Meher, Tanrı her şeyi görüyor.
Aynen Sarapçit. Tanrı her şeyi görüyor.
Yani?
Yanisi şu, seçimler yaklaşıyor. Partinin her üyesi canını dişine takıyor.
Dinle Meher. Ne yaptığım iş, ne seçimler, ne de toplantılar senden ve doğacak çocuğumuzdan daha önemli olamaz. Ailem her zaman önce gelir. İşim ikinci sırada. Hem senin hamile olman sana karşı olan sorumluluklarımın azaldığı anlamına gelmiyor. Evet, bana buraya gelme demiştin. Ama hanımefendi, doktoru sadece çocuğun annesi değil, babası da randevu alıp gidebilir. Tamam mı?
Sarapçit,
Hı?
özür dilerim. Ve teşekkür ederim.
Ne oldu? Salman Khan Meni Pyar Kiya'da ne dedi unuttun mu? Gidelim. Ofise geç kalıyorum.
Tamam.
Gel.
<laughs> Aman tanrım muhtar. Vakit bayağı geç oldu. Ama sen hala konuşmaya başlamadın ha?
Söyle bakalım, her şey yolunda mı?
Aman tanrım muhtarcığım. Bu aynı soruyu 12. soruşun. Sana söylemedim mi? Evet, her şey yolunda.
Tamam o zaman. Başka bir soru soracağım. 13. olsun. Söyle bakalım, Meher iyi öyle değil mi?
Ne?
Meher'e ne olacak ki? Meher gayet iyi.
Bak beni dinle, yakında bebeğini doğuracak. Senden bir şey isteyeceğim Dolly. Onu doğuma kadar 2-3 aylığına buraya gönder. Ne dersin?
Aman tanrım muhtar. Bu ne tesadüf. Yani biz de evde aynı şeyi konuşuyorduk.
Ciddi mi?
Evet.
Oo.
Sonuçta geleneklerimiz ve göreneklerimize göre Meher'in ilk doğumu için annesinin evine gönderilmesi gerek.
Vay vay vay.
<laughs> Ama maalesef muhtar, Sarap ve Meher bunu kesinlikle kabul etmiyorlar.
Kahretsin. Burada bütün köyün karşısında öyle olacak dedim ve Meher hayır mı dedi?
Aa, bir şey mi dedin sen?
<laughs> Hemen bir yalan bul Kulvan Kaur. Bir şey yap. Ha, evet, eğer Dolly'yi korkutursam belki işe yarayabilir. Ah, senin için çok üzülüyorum Bayan Dolly. Çok çok üzülüyorum.
Ne? Benim için neden üzülüyorsun? Hamile olan ben değilim ki. Hı?
Bak, bütün sorumluluk senin üzerine binecek, yalan mı? Seçimler yaklaşıyor. Sarabjit çok yoğun olacak. Harley'nin de Pram'la ilgilenmesi gerekir.
Ya, tabii ki.
Meher yakında doğum yapacak. Peki bütün yük kimin üzerine binecek? Senin tabii.
Ha?
Bayan Dolly, bak benim için kimin ne dediğinin hiçbir anlamı yok. Ama pederin biri bana dedi ki Meher çok şanssız bir dönemden geçiyormuş. Tanrı korusun eğer kötü bir şey olursa. O zaman bütün suç senin üzerine kalacak.
Aa, hayır, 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 hayır. Orada bir dur bakalım. Aa, eğer şanssız bir dönemden geçiyorlarsa bu benim suçum mu?
Hı?
Yok artık. Bak muhtar, ben geleneklere ve göreneklere bütün kalbimle inanan biriyim.
Değil mi?
O yüzden kesin kararımı verdim. Meher ilk doğumu için buraya gelecek.
Nasıl istersen. Sen nasıl istersen.
Evet, evet. Harlin, nerelerdesin?
Teyze, neredeydin? Seni kaç kere aradım.
Sen onu boş ver. Bir an önce Meher'in bebek partisi için hazırlıklara başla. Görkemli bir kutlama yapacağız.
Olamaz. Bir kutlama daha mı? Teyze, Meher'i de düşün lütfen. Kutlamada bütün gün koşturup duracak, kendini yoracak. Bunu kaldıramaz. Hem biliyorsun şu anda dinlenmeye ihtiyacı var.
Harlin, biliyor musun? Bazen seni hiç anlayamıyorum. Ama ne olursa olsun beni dinle. Bir an önce bebek partisi için hazırlıklara başla. Beni anladın mı? Bu çok önemli. Çünkü Meher doğum yapmak için annesinin evine gidecek. Bak bu konuyu çok düşündüm. Kendi kendime dedim ki Sarap inansın ya da inanmasın ama Kulvant Kaur bu geleneklere inanıyor. O zaman neden boşu boşuna araya giriyoruz? Sen hazırlıklara hemen başla. Hadi. O kadar.
Baba, Meher anne, ikiniz birden nereye gittiniz? Pram uzun zamandır sizi bekliyor. Pram babasını da çok özledi.
Öyle mi?
Baba, Meher anne gelin. Pram size bir şey göstermek istiyor.
Aa, teyze, yani aslına bakarsan Meher'in annesinin evinde kalması benim de çok hoşuma gitmiyor. Ama tamam, geleneklerimizi sürdürelim. Ama bence bunu Pram ve Sarab'a söylemeyelim. Çünkü boşu boşuna üzülecekler.
Nedenmiş o?
Bak, biliyorsun Sarab ve Pram Meher'e çok düşkünler. Özellikle de Pram. Eğer şimdi bunu öğrenirse Pram Meher'siz yaşayamaz. O zaman bırakalım zamanı gelince öğrensinler.
Aa, sana katılıyorum. Çok güzel. Tamam o zaman. Ben şimdi gidip dinleneceğim. Çok yoruldum. Sen hazırlıklara başla Harlin.
Harleen Kaur Bajwa, bu senin için büyük bir fırsat. Meher annesinin evindeyken Sarap'tan uzak kalacak ve bu ev en azından 3 aylığına tamamen sana kalacak. Her şey senin kontrolünde olacak.
Ne oldu Meher, iyi misin?
Midem yanıyor.
Yanıyor mu? Gel otur. Otur. Otur hemen.
Yürümek istiyorum.
Ama daha az önce iyiydin. Akşam yemeğinde ağır yemedin. Sanırım reflüğüm var. Ateşin var mı bakayım? Ateşin yok. Ne oldu? Doktor arıyorum.
Neden her şey için doktor arıyorsun Sarapcit?
Her şey için değil. Bir hasta olunca arıyorum.
Ben hasta değilim, tamam mı?
Tamam, buraya gel. Lütfen, lütfen, lütfen. Otur, otur şuraya. Yavaş, yavaş, yavaş dikkat et. Evet. Ne oldu? Bir şey mi oldu? Bir şey mi battı? Burada hiçbir şey yok Meher. Ne oldu?
Oturmak istemiyorum.
Tamam o zaman. Hadi dışarı çıkıp yürüyelim. Ne dersin ha? Hem temiz hava alırsın hem de biraz konuşuruz. Hem konuşur hem de yürürüz. Meher. Meher. Ha, sana reflü için ilaç getireyim.
Lütfen biraz konuşmadan durabilir misin Sarapcit?
Tamam tamam, ben çok özür dilerim. Bak bence duygu değişimi yaşıyorsun. Hamile kadınlarda çok sık olur.
Duygu değişimi yaşayan sensin, ben değilim.
Tamam peki, benim sinirlerim bozuk, tamam mı?
Oh.
Meher, saat 20.30 oldu.
Ne var? Her gün 20.30 oluyor.
Her gün saat 9'da oluyor.
Yani mi?
Yani bugün 21.45'te her şey değişecek. Seni bahçede bekleyeceğim. Bunu sakın kaçırma.
Sarabjit, hiçbir yere gitmiyorum.
Tamam.
Gerçekten hiçbir yere gitmiyorum, tamam mı?
Tamam, saat 21.45'te bahçeye gelme o zaman.
Ne var?
Dadan! Saat 21.45.
Tantana! Sana söyledim. Dışarı çıkmak istemiyorum.
Ama sana gel demiyorum ki. Seni sadece saati söylemek için aradım. Aa, olamaz. Saat 21.45. Yani eğer fikrini değiştirip gelmek istersen gelebilirsin. Hala çok geç değil.
Sarabjit, sana başka hangi lisanla anlatabilirim?
Aslında Fransızcayı severim.
Bu ne böyle?
Bu bizim küçük, şirin, tatlı sinema salonumuz. Biraz sinirlerim bozuktu da o yüzden dışarı çıkıp bir film izleyeyim dedim. Peki film izleyelim mi?
Vay, Piyar Punçnama, bu filme bayılıyorum. Sarabjit, kenara çekilir misin?
Meher, sana patlamış mısır verecektim. Neden beni azarlıyorsun?
Biliyor musun Sarabjit? Kartik Aryan en sevdiğim oyuncudur. Hadi Kartik.
Oo, vay canına. Nusrat Barucha. Şu güzelliğe bak. Harika bir kadın. Yani çok güzel ama arkadaşı ondan da güzel.
Sen de çürük kokusu alıyor musun?
Ben çürümedim ki.
Sana çürüdün demedim ki.
Her şeye bir cevap.
Gıcık. Vay Kartik, tarzın harika.
Bunda ne var ki? Gömleğimi çıkarayım, Salman Khan bile beni kıskanır. Bu arada baksana, buyurgan olan sensin, ben değil. Senin için o kadar hazırlık yaptım. Hatta patlamış mısır bile hazırladım ama senden ne bir minnet var ne de bir teşekkür.
Sarapcit, sen bana daha birkaç gün önce şöyle demedin mi? Arkadaşlıkta özür yok, teşekkür de yok.
Ben...
Önemli değil. Lütfen acele etme. Hazır olunca cevap verirsin. Şimdi Kartik'i izleyebilir miyim?
Sorun mu? Sorun onun bir kız olması. Başka ne sorun olacak ki? Sorun hayatımızda hiç sorun istemememiz. Ama hayatımızın en büyük sorunu hiç sorunumuz olmaması. Kısacası her kadının hayatında böyle şeyler oluyor. Bu tarz şeyler hepimizin başına gelebilir. Önemli olan bununla mücadele etmek, vazgeçmemek ve üstüne gitmek.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.